Selamünaleyküm değerli dostlar, arkadaşlar. Evet, tüy mevsimi olduğu için kuşlarımızı uçurtmuyorduk. Yavrularımızı da hep kanatlarını kesmiştik. Şu kulağımız kanatını tamamlamış. Hayvanı 2 gün önce buraya getirdim. Diğer kümesteydi o. Damızlıkların olduğu yerde. Dün ilk defa bir kuşlarla beraber bir kaldırdım. Çok hamlaşmış hayvan. Ağırlaşmış bayağı. <coughs> Bu yavrumuz oyununu patlatmıştı tam. Teke binmemişti. Fişek yapmaya başlamıştı. Ondan sonra tüye girmişti. Yaklaşık 3 ay falan önceydi zannedersem. Ya da 4 ay falan olmuştur. Şimdi ekeliğinde. Şu anda yavru ekesi bu kuş. Kendisi daha eşe girmedi. Ama kanatlarını tamamladı. Şimdi ekeliğinde uçurtacağım bunu. Bir idman vermeye başladık bakalım. Şöyle bir 4-5 gün sürer diye düşünüyorum bu hamlığı. Şu anda hayvan çok ağır. Kilo da almış. <coughs> Bir tane de şu erkek gökü getirdim. Kanadını tamamlamış o da. Bir tane de bu havada uçan kuşumuzun bir kardeşi var, aynalı. O taklayı dönmüştü de tam fişek yapmıyordu. Bir iki takla bir iki takla falan atıyordu. Bu üç tanesini çıkardık bakalım. Sezonu açıyoruz. İnşallah bundan sonra uçum videolarımız da gelecek. Diğer yerde bulunan yavruların hepsi tüydeler. Onların hiçbirisini kaldırmıyoruz. O hayvanların hepsi yaklaşık olarak bir ay sonra falan anca uçarlar diye düşünüyorum. Çünkü ikinci astını atmışlar. Birinci astını tamamlayan var. Hemen hemen hepsi tüyde. 3 tane kuşumuz hariç, onları da yeni getirdim. Bundan önceki zamanda zaten hayvanları uçurmuyorduk. Bu hayvan da ikinci kalkışında hemen uçuşa geçti. Yaklaşık bir 10 dakikadır falan uçuyor. Aşağı yukarı 10 dakikayı da geçti herhalde. Şimdi bu ilk uçumu tüyden sonra, yani sağa sola atmasın. Önemli olan o.
Bu şimdi ham olduğu için hem güçsüz hem de ağır. Yani o tarz hatalar yapabilir belki ama bu herhalde yerine inecek. Direkt kafayı hedefe bakıyor. Aferin, aferin kızım. Bak. Hayvan pestili çıktı bak. Kuşumuz ham. Bu ilk uçuşuydu. Dün bir kaldırdım. <clears throat> Dün uçmadı zaten. Şöyle bir şu tarlanın üzerinde bir yarım tur attı. Bir oyun yaptı, indi. Bayağı bir kötüydü. Kendini kaldıramayacak kadar ağırlaşmıştı hayvan. Bugün de şöyle bir aynısını yapar diye düşündüm. Hani şöyle bir belki bir iki tur atar. Sonra bir oyun yapar iner diye düşündüm. Kaldırdım. Yaklaşık 12 dakika falan uçmuş. Evet, 12 dakika falan uçtu. Bu çabuk açılacak. Bir hamlığını alalım şöyle bir hafta 10 gün. Ondan sonra tek uçururum diye düşünüyorum bunu büyük ihtimalle. Bir aksilik çıkmazsa. Bu gökte uçuyor. Bu gökü de daha tam oyunu patlatmadı. Fişek yapmaya başladı ama tam oyunu patlatmadı. Şimdilik durumlar böyle arkadaşlar. Bir selam vereyim dedim. Durumlardan bir bilgi aktarayım dedim. Kuş uçumuna yavaş yavaş başlayacağız inşallah. Görüşmek üzere.